Merhaba arkadaşlar. Öncelikle x değerini aralıkta yalnız bırakalım. Yani her taraftan 2 çıkarırsam eğer a eksi 2 x küçük eşit b eksi 2 olacak. Bunu sayı doğrusunda şöyle gösterebiliriz. Şu değerimiz b eksi 2 değeri olsun. B eksi 2 değeri aralığa dahil. Ama a eksi 2 değeri aralığa dahil değil. Şu arası da bizim çözüm kümemiz olacak. Bu çözüm kümesinde neler varmış ifadelerimizi okuyalım. Doğal sayılardaki çözüm kümesinin 4 elemanlı olduğu biliniyor. Bunlar hangi sayılar olabilir? 0, 1, 2 ve 3 olabilir. Sayarsanız eğer 4 tane olduğunu görürsünüz. Yani 0 bu aralıkta, 1 bu aralıkta, 2 bu aralıkta, 3 de aslında b eksi 2 sayısına eşittir. Devam ediyorum. Tam sayılardaki çözüm kümesi 7 elemanlıymış. Yani 4 tane sayımız zaten burada vardı. Bize 3 tane de negatif sayı lazım. Yani eksi 1, eksi 2 ve eksi 3. A eksi 2 değerinin de eksi 4'e eşit olacağı şuradan görülüyor aslında. Bu eşitsizliğin gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Üst sınırımız 3, 3 aralığa dahil. Alt sınırımız eksi 4 ama aralığa dahil değil. Seçeneklere baktığımızda cevabımız C seçeneği. Başarılar.